Birazcık bekleyeyim. Evet, neye mi gülüyorum? Ee, bir şiirimi yorumlayacaktım. Farklı bir şiirime bakınırken önüme çıkan yazmış olduğum bir şiir demeyeyim. Onu paylaşacağım. Kutla kendini. <laughs> Evet, farklı bir şeye bakarken aslında önüme çıkan bir şey. Not da almışım. Vakti zamanında doktora gitmişim. Sonra işte bir şey var zannederken bir şeyin olmadığını öğrenmişim. <laughs> Sonra çıkmıştım. Öğrenmişim diyorum sanki ben değilmişim gibi. Sonra o zaman tabii şaireye geldim ve topuklarımı yere vura vura şairede müzik açıp oynadığımı biliyorum yalın ayak. <laughs> Bundan daha iyi nasıl olur gerçekten. Ve kutlama yapmışım, kaleme almışım. Bundan daha iyi nasıl olur? O yüzden canlı yayını açtım şimdi ve canlı canlı da paylaşacağım. Canlı canlı da okuyacağım şimdi yayında. Kimler eşlik etmeyi seçiyorsa da bize katılabilir. Paylaşayım. Hadi kutlayalım kendimizi. Her anımız kutlama olsaydı bu neye benzerdi ve bu neler yaratırdı? Sağlığını kutlar mısın? Nefesini kutlar mısın? Seçimlerini kutlar mısın? Varoluşunu kutlar mısın? Seçtiklerini ve seçemediklerini, seçemedim zannettiklerini kutlar mısın? Olduğun her halini kutlar mısın? Yaşamı kutlar mısın didişmeyi seçmek yerine? Artık yaşamın içinde kendi oluşumunu kutlar mısın? Kendi duruşunu kutlar mısın? Her şekilde, her koşulda, her şeye ve herkese rağmen. Sadece kendini kutlaman için neler mümkün? yedi yirmi dört hayatını kutlama olarak yaşaman için ne gerekir? Kutla kendini. Peki, hadi paylaşalım. Onca zahmetli vakitlerden ah nasıl da sağ çıktın sen, kutla kendini. Mutlu olurum dediğin anlardaki budanan dallarından nasıl yeniden çiçekler açtın sen, kutla kendini. Verilen sözleri önemserken önemsenmeyişleri ardında bırakıp nasıl da kendine sadık kaldın sen, kutla kendini.
Yaşamın kutsallığına inanıp da her soluğuna hançer saplayanlara inat. Ah nasıl tatlıca aldın yepyeni nefeslerini. Kutla kendini. Ne kavga, ne beklenti, ne sevgi, ne savaş, hiçbirini umursamadan ne güzel, sevecen ve ümitli kaldın sen. Kutla kendini. Razı gelişin ne büyük nimet olduğunu bilip olmuşa, olacağa saydırmadan, gücünce bu denli nasıl var olabildin sen? Kutla kendini. Canına can katan her şeyi kutla. Kutla kendini. Canından eksiltip kendine yama yapanları da kutla. Seni çoğalttıkları için boyundan ileri. Kutla kendini. Alıp verebildiğin her soluğu, baktığın her sureti, duyduğun her sesi, hissettiğin en yüce hisleri, gönül evinin tüm süslerini kutla. Kutla kendini. Onurla, sevginle, umudunla, merhametini, şefkatini açığa çıkarabildiğin her zamanı kutla. Kutla kendini. Kendin olabilmenin izninde daha bir iştahla. Kutlamalara doyma. Kutla, kutla kendini, kutla. <laughs> Evet, bugün kutlama olsun ve her gün kutlama olsun. Bu neler yaratır gerçekten. Böyle yazmışım geçmişte. Kutla kendini paylaştım şu anda. Kaleme aldığım ve evet topuklarımı yere vura vura oynadığım sevindirici bir haberle kendimi kutlayışım olmuş yani. Bundan çok daha iyi nasıl olabilir gerçekten? Gülüşüne sahip çık. Gülüşünden yakalarlar seni. Gülüşünden çeldirirler seni. Gülüşüne sahip çık. Neşen baki olsun. Teşekkür ederim. Kutla kendini. Kutla. Kutlamalara doyma. Bu kadarı bana yeter, değil mi? Değil mi? Deme. <laughs> Kutla. Daha fazla iştahla kutla kendini. Sevgiyle.